Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bir videoda sizlerle beraberiz. 1'den 2, 2'den 1 videosunu merak eden arkadaşlarımız vardı. Bugün bize yazdı. Nasıl olduğunu tam olarak anlatmamı istedi. Ben de yardımcı oldum elimden geldiği kadar. İnşallah yazdıklarımızı, tavsiyeleri dinlemiştir ve oynamıştır. Çünkü bugün kazanmış olması lazım. Eğer dediklerimizi yapmışsa. İlk maçımız Burnley ve Aston Villa'ydı arkadaşlar. 2'den 1 40 oran. Bunları 3-2 skorlarda görmek zorundasınız arkadaşlar. Ev sahibi ya da deplasman hiç fark etmez. Buradaki 40 veya 20 oran arkadaşlar 3-2 skorlarda görmek zorundasınız. Aynen Burnley maçında olduğu gibi. Maçta arkadaşlar 2'den 1 bitti. Sürprizden geldi. 2'den 1 oranında 40 oranda arkadaşlar. Diğer maçımız var. Pardon. Diğer maçımız var arkadaşlar. Burada da 2'den 1 oranımız arkadaşlar 28. Skorda arkadaşlar. Bu oranı tekrar şimdi göreceğiz. Hep beraber. 3-2 skor oranı arkadaşlar 28. Yani böyle maçlar arkadaşlar hem 2'den 1 hem de 1'den 2 şeklinde oynamamız gerekiyor. Mecburen bu şekilde deniyoruz. Çünkü bu sistemin tam bir garantiliği yok arkadaşlar. Şöyle 1'den 2 ya da 2'den 1 gelir gibi garantiliği yok. Ama dediğim gibi tek tarafta bu oranı görürseniz arkadaşlar 2'den 1 olarak ya da 1'den 2 olarak deneyebilirsiniz. Bence 2'den 1 ya da 1'den 2 oynamak için en güzel, en garanti sistem şu anda bu. En azından neyi nasıl yaptığımızı bildiğimiz bir sistem. Denemek isteyen arkadaşlar bu yolla, bu taktikle arkadaşlar deneyebilir. En azından bu sistemin bir oluru var. Yani herhangi bir rastgele yapılmış bir 2'den 1 veya 1'den 2 oynama taktiği değil arkadaşlar. Tutturanlar nasıl tutturdu diye düşünmektense bu şekilde oynayıp denemek, 3 lira da olsa veya 4 lira da olsa nasıl isterseniz sistem olarak deneyin. Deneyip en azından heyecan olsun diye veya gelebilirliği olabilirliğini görmek için arkadaşlar böyle bir kuponlar yapabilirsiniz. Benim şu ana kadar takip ettiğim en bariz 2'den 1 ve 1'den 2 olma oran şikesi sistemi sadece bu arkadaşlar. Diğerleri hiçbiri bir işe yaramaz. En sağlamı budur. Bir sonraki videolar arkadaşlar yine görüşmek üzere. Hoşçakalın.